Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Binance T R Twitter'dan yeni yıla özel yüz bin boost etkinliğini duyurdu. Ben de hemen detaylarını sizlere anlatmak istedim arkadaşlar. Burada önemli detaylar var. Çünkü geçmişteki etkinliklerde videoyu sonuna kadar izlemeyen arkadaşlarımız hata yaptığı ödüllerden faydalanamadı. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bu videomuz da ödüllü bir videodur arkadaşlar. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanalımıza abone olan bir arkadaşımıza yüz elli T R X vereceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi etkinliğe geçelim. Sevgili arkadaşlar, etkinlik bugün başladı ve birinci ayın on ikisinde sona erecek arkadaşlar. Peki buradaki etkinlik neler? Hemen bunun detaylarını anlatacağım. Arkadaşlar bir referans kampanyası bu. Referans linkleriyle üyelik açmanız gerekiyor. Videonun açıklama kısmına bıraktım. Referans linkine tıklayıp arkadaşlar bir üyelik gerçekleştireceksiniz. O linke tıklayınca sizi şöyle bir ekran karşılayacak. Bu ekrana gelince arkadaşlar e-posta bilginizi, telefon numaranızı, şifrenizi yazacaksınız. Referans kimliği otomatik gelecek. Adınızı, soyadınızı, doğum tarihinizi, uyruğunuzu seçip T C kimlik numaranızı yazacaksınız. Şartları kabul edip hesap oluştur butonuna basacaksınız arkadaşlar. Daha sonra mail doğrulamalarını yapabilirsiniz zaten. Bu adımı gerçekleştirdikten sonra iki, ikinci adımda arkadaşlar bu etkinliğe katılabilmek için kimliğinizin doğrulanmış olması gerekiyor. Peki onu nasıl doğrulayacaksınız? Kanalımızda bununla ilgili birçok video çektik. Ama ben şimdi sizlere tekrar bunu göstereyim. Hesabınızı açtınız, giriş yaptınız. Sağ üst tarafta arkadaşlar mail adresinizin baş harfi bulunacak. Oraya geleceksiniz. Kimlik doğrulama ve limitler bölümünü görüyorsunuz. Buraya tıklayacaksınız. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar seviye bir ve seviye iki, seviye üç doğrulamaları var. Burada seviye bir ve seviye iki doğrulamalarını yapacaksınız. Zaten üyeliğinizi açınca seviye bir otomatik olarak yaptıracak sizlere mail doğrulama, telefon doğrulaması vesaire. Seviye ikide de arkadaşlar kimliğinizin ön yüzünü, arka yüzünü ve bir selfie doğrulamasıyla bu işlemleri bitireceksiniz. Yaklaşık beş dakika içerisinde hesabınız doğrulanmış olacak arkadaşlar. Şimdi artık bu etkinliğe katılabilmek için ne yapıyorsunuz? Buna bakalım. Arkadaşlar hesabınızı oluşturdunuz, üyeliğinizi gerçekleştirdiniz. Öncelikle sevgili arkadaşlar buraya bizler belli bir miktarda T L yatıracağız arkadaşlar. Burada herhangi bir kaybımız olmayacak. Buraya arkadaşlar elli Türk Lirası ya da altmış Türk Lirası yatırarak burada toplamda yüz T L'lik bir işlem hacmi yapacaksınız. Yani sizler elli T L yatırırsanız bir kere alım ve satım işlemi gerçekleştirdiğiniz zaman arkadaşlar sizler bunu yapmış oluyorsunuz. Cüzdan bölümüne geliyorsunuz, sağ üst tarafta yatırma bölümüne tıklıyorsunuz. Akbank, Fiba Bankası, Vakıfbank, Ziraat Bankası, diğer bankalar gibi bölümler var arkadaşlar. Buradan Akbank'ı seçebilirsiniz. Akbank şart değil arkadaşlar. Buradan Ziraat Bankası'yla da yatırım yapabilirsiniz. İsterseniz diğer bankalardan da E F T işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki hesabınıza para yattı, ne yapacaksınız? Piyasa bölümüne girip arkadaşlar sadece T R işlem çiftlerinin herhangi birinde yüz T L'lik bir alım satım gerçekleştireceksiniz. Bunu nerede yapabilirsiniz? T R X'te yapabilirsiniz arkadaşlar. T R X'e gelirsiniz, üstüne tıklarsınız. Burada ne yapacaktık sevgili arkadaşlar bizler?
yüz T L'lik bir işlem hacmi. Benim şu anda ne kadar görünüyor? yirmi beş T L. yirmi beş T L ile arkadaşlar bir hacim yapılıyor mu? Hemen onu deneyelim. elli T L'lik ama yirmi beş T L'de yapılıyor mu? Evet, yirmi beş T L'de yapılabiliyor arkadaşlar. O yüzden yirmi beş T L yatırsanız da oluyormuş. Çünkü miktar fark etmiyor arkadaşlar. Şöyle dört kere alım ve satım işlemini gerçekleştireyim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan yüz T L'lik hacmi yaptım. Evet, burada bize demiş ki herhangi bir iş para yatır ve yüz T L'lik T R'ye işlem çiftinde alım satım gerçekleştir. Bunu yaptık. Bir de arkadaşlar burada form doldurmamız gerekiyor. Promosyon A ve promosyon B'nin formları arkadaşlar farklı. Bu formu dolduruna tıklıyorum. Sevgili arkadaşlar, formu Binance'a üye olduğunuz mail adresinizle açın. Çünkü burada sizden mail adresi isteyecek arkadaşlar. Buradaki mail adresinizi Binance üye olduğunuz formla açın. Buradan arkadaşlar sizlerden Binance U I D numaranızı, kullanıcı numaranızı isteyecek. Hemen geliyorsunuz arkadaşlar. Sağ üst tarafta mail adresinizin bulunduğu simgenin üstüne geliyorsun. Burada mail adresinin üstüne tıklıyorsun. Üst tarafta arkadaşlar kullanıcı kimliği yazıyor görüldüğü gibi. Buraya geliyorsun. Kopyalıyorsun bunu ve yapıştırıyorsun. Daha sonra arkadaşlar ikinci de Telegram adreslerimizi yolladınız mı diyor. Evet katıldım diyorsun ve formu gönderiyorsun. Promosyon B'de de arkadaşlar referans linki verebilmeniz için oluşturulmuş bir şey bu. O yüzden bu formu da dolduruyorsun. Yine bu formu da açıyorsun. Burada bizlere gerekli şartları söylemişler zaten. T R yatırdığı zaman üç boost, işlem yaptığı zaman da yedi boost kazanacaksın arkadaşlar. Referans vermek için bu formu doldurmanız gerekiyor. Geliyorsun. Yanıt kısmına biraz önce kopyaladığın U I D numarasını yapıştırıyorsun. Evet katıldım diyorsun. Gönder diyorsun. Arkadaşlar bu işlemleri yaptıktan sonra sizler bu etkinliğe katılmış oluyorsunuz. Burada hüküm ve koşullara bakacak olursak zaten anlattık. Üyelik açıyorsun. Kimliğini doğruluyorsun. Arkadaşlar etkinlik ayın on ikisinde bitiyordu. Etkinlik bittikten sonra yirmi bir iş günü içerisinde kontrol edip hesaplarınızı yatırılıyor ama genellikle bu kadar sürmüyor arkadaşlar. Eğer sizler aile içerisinde kendi ailenizden referans linki vereceksiniz, aynı I P'den yapmayın arkadaşlar. Farklı cihazlardan yapın. Kendi mobil verinizi kullanın. Eğer buna yakalanırsanız ödülü ne siz ne de referansınız alamaz. Geçmişte bizler bu sıkıntıları yaşadık. Bilginiz olsun. Yapmanız gereken bunlardı arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bunlardı. Ben etkinlik linkini de videonun açıklama kısmına bırakmış olacağım arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.